Duayen gazeteci Uğur Dündar Almanya'da.
Tanınmış araştırmacı gazeteci, yazar aynı zamanda Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanı Uğur Dündar, Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği'nin davetlisi olarak Almanya'ya geldi. Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği yönetimi yeni lokal binalarının açılışı nedeniyle bir dizi etkinlik organize ettiler. Bu etkinlikler çerçevesinde ilk olarak yirmi bir Şubat Çarşamba günü Uğur Dündar'ı kendisinin kaleme aldığı Sevdamız Fenerbahçe kitabını tanıtması ve vatandaşlarımızla söyleşide bulunması için K V Gelsenkirchen'de sevenleriyle buluşturdular.
Sevgili Uğur Dündar için benim tarafımdan yazıldı, bestelendi. Ne uğurlu bir geliş, o ne gururlu yükseliş, Uğur Dündar.
Söyleşi ve imza gecesinin moderatörü Rana Ayhan oldu.
Ben moderatörünüz Rana Ayhan. Bugün sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk ve heyecan duyuyorum. Ee, en başta Fenerbahçe Gelsenkirchen Derneği ve Başkanı Sayın Ercüment Salman'a bizlere bir araya gelme imkanı sağladığı için sonsuz teşekkür ediyoruz Fenerbahçeliler olarak. Sevdamız Fenerbahçe diyoruz bugün. Fenerbahçe Divan Kurulu Başkanımız Sayın Uğur Dündar'ın kaleminden Sevdamız Fenerbahçe adlı kitabını konuşacağız bugün. Kocaman bir alkış alabilir miyim? Bu kitapla Fenerbahçe'nin sadece bir spor kulübü olmadığını, aynı zamanda bir sevda, bir tutku ve milyonlarca insanın hayatında çok büyük bir etki yarattığını bir kez daha vurgulayıp anlayacağız. Sarı lacivert sevdamızın hikayesini her sayfasında ayrı bir heyecan, ayrı bir anı bulacağımız bu kitapla anlamak bizlere Fenerbahçeliler olarak düşen büyük bir görev. Bu kulübün tarihini, kültürünü ve değerlerini böylesi değerli bir kitaptan okumak ve öğrenmekten bir Fenerbahçeli Cumhuriyet kadını olarak beni oldukça gururlandırdı. Hepinize saygılarımı sunarak Sayın Uğur Dündar'a tekrar teşekkürlerimi iletiyorum ve etkinliğimizin başarılı ve çok ama çok keyifli geçmesini diliyorum. Hazırsak programımıza başlayalım. Ne dersiniz?
Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Ercüment Salman, söyleşi öncesinde kısa bir selamlama konuşması yaparak etkinlikler hakkında bilgi paylaşımında bulundu.
Öncelikle sevgili Gelsenkirchen Fenerbahçe Dernek üyeleri, sevgili Sarı Lacivert'e gönül koymuş taraftarlar, Gelsenkirchen'in iş adamları ve buraya gelen herkese ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Ben de derneğim adına çok teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım, evet. Çünkü bir maraton yarışına girdik. Ne gibi maraton yarışına girdik? Biz beş yıl önce Gelsenkirchen Derneği olarak başladığımızda bugünleri öngörmüştük. O zaman da zaten vizyonumuzdaki ve yöneticimizdeki vizyonlarla beraber bu tabloyu biz çok iyi biliyorduk. Ama bugün bu tabloyu sizlerle beraber yaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Maratonumuzun birinci günü, evet maratonumuzun birinci günü sevgili Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Uğur Dündar'la beraber Sevdamız Fenerbahçe kitabının söyleşi ve imza gününü bugün gerçekleşiyoruz.
Efendim, beklenen o an geldi. Ben çok heyecanlıyım şu an e, sizlerin karşısında ve özellikle Türk televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en büyük ismi değerli Sarı Lacivertliler. Sözcü yazarı, soruşturmacı televizyon gazetecisi ve Yüksek Divan Kurulu Başkanımız, alkışlarınızla Sayın Uğur Dündar. Karşınızda. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Biz şöyle alalım. Eminim herkes benim kadar heyecanlıdır, öyle değil mi? Evet.
Ben de, ben de çok mutluyum buraya geldiğim için. Ee, bu değerli topluluğa hitap etme şansını bana verdiği için Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Ercüment kardeşime, çok değerli Fenerbahçeli dostlara, onun yakınlarına, e, dünden beri beni evimdeymiş gibi ağırlayan, en sıcak konukseverlik örneğini gösteren bu değerli Fenerbahçelilere yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca yoğun bir iş günü mesaisinin ardından zaman ayırıp buraya geldiğiniz için sizlere de ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Fenerbahçe Stadı'na Atatürk isminin verilmesi her şeyden önce paradan daha değerli olgular vardır anlamını taşıyor. Beşiktaşlısı, Galatasaraylısı, Trabzonsporlusu, vatanını, milletini seven kim varsa yüzünü gülümsetecek bir kitaptır bu. Bazı şeyler, bazı isimler her şeyin, herkesin üstündedir. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Fenerbahçe Stadı'na Atatürk isminin verilmesi çok anlamlı. Helal olsun Fenerbahçe yönetimine, helal olsun Fenerbahçelilere.
Bu her biri birer kahraman olan insanlar var olduktan sonra, buradaki enerjiyi gördükten sonra ülke olarak evelallah sırtımızın yere gelmeyeceğini çok iyi görüyorum. Ich bin sicher. Alkışlarınızla efendim.
Evet.
Buyurun efendim.
Şimdi ben bu kitabı niçin yazdım? Ee, biraz önce Rana kardeşimiz de söyledi. Ee, Başkanımız Sayın Ali Koç önce stadyumun ön cephesine e, çok güzel bir Atatürk anıtı yerleştirdi. Arkasından bu yıl on Kasım günü biliyorsunuz biz Fenerbahçeliler özel bir vapur kiralıyoruz ve içi hınca hınç sporcularımızla, kadınlı erkekli gençlerimizle, taraftarlarımızla doluyor ve atamızın son nefesini verdiği, ebediyete intikal ettiği dolmabahçe Sarayı'nın önünde saygı duruşunda bulunuyoruz. Bunu sadece Fenerbahçe yapıyor ve denize de karanfiller atıyoruz. O gün, bu sene on Kasım günü Başkanımız Sayın Ali Koç bununla da yetinmedi ve stadyumun arka cephesine Büyük Fenerium mağazasının bulunduğu maraton tribününün e, yola bakan cephesine Türkiye'nin en büyük ikinci Atatürk resmini yerleştirdi. Böylece resmi makamlar şu veya bu nedenle, biliyorsunuz her şehirde sadece bir spor kompleksine Atatürk adı verilebiliyor. Bu Atatürk adının istismarının önüne geçtiği gibi e, her şehirde bir Atatürk adını taşıyan spor tesisinin olması da hepimizi gururlandırıyor. Ama Fenerbahçe bir megapol, Avrupa yakası ayrı kent, hatta kentler, Asya yakası ayrı kent veya kentler. Pek çok kentin birleşimi kadar bir alana ve nüfusa sahip İstanbul. Dolayısıyla Avrupa yakasında Olimpiyat Stadyumu var. Anadolu yakasında da bizim stadyumumuzun adının Fenerbahçe olarak tescil edileceğini umuyoruz. Şu ana kadar bizim yaptığımız başvuruya resmi bir cevap verilmedi. Olumlu veya olumsuz cevap verilmedi. Ama ben şunu söylüyorum.
Diyelim ki verilmedi izin. Ama zaten o heykelin oraya konması, arka cepheye o devasa Atatürk resminin yerleştirilmesi bizim gönüllerimize oranın Atatürk Stadyumu olarak yerleşmesini sağladı. Yani bundan sonra orası bizim için Atatürk Stadyumu'dur. Bir e, ilave daha yapayım. Yakında e, gurur duyduğumuz sporcularımızdan kaptanımız, kadın voleybol takımının kaptanı Eda Erdem'in heykeli de e, hazır olacak. Yoğurtçu Parkı'ndaki Lefter Küçükandonyadis, Can Bartu, e, heykelleri, Alex heykelleri oradan alınacak, stadyumun önüne getirilecek. Önde Atatürk, arkada Fenerbahçeli sporcular olacak. Bu da bizim stadyumumuza bir benzeri olmayan eşsiz bir özellik kazandıracak. Bunu da ilk kez size duyurmuş oldum. Başkanımız Sayın Ali Koç bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmıyor. Bunu da bilmenizi istirham ediyorum. Kitaba gelince o bunları yaptı. E ben de e, eli kalem tutan bir yazar olarak ve çocukluğundan beri Fenerbahçeli e, yetişmiş bir yurtsever olarak, bir Fenerbahçe sevdalısı olarak geriye şu kitabı e, bırakayım dedim. Zaten ben kitap gelirlerimden hiçbir kazanç sağlamıyorum. Benim Vefa Lisesi'nde bir Uğur Dündar burs fonum var. Bütün kitap gelirleri oraya gidiyor. E, dolayısıyla e, tamamıyla bir sosyal e, yardımlaşma amacıyla bu kitap kaleme alındı ve tarihe not düşmek amacıyla kaleme alındı. Çok kolay okunuyor. Elinize aldıktan sonra, yani ben yazdım diye söylemiyorum, bana gelen e, yansımalardan yola çıkarak ifade ediyorum. E, üç dört saat içinde bitireceksiniz. Zaten bir roman kurgusu içinde yazdım. E, dolayısıyla hoş bir roman oldu. E, sürükleyici bir roman oldu ve güzel bir son var. Daha fazla bilgi vermeyeyim çünkü e, okursunuz kitabı, o kitaba kalsın.
Sevgili seyircilerimiz, bugün burada Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği'nin e, organizasyonu e, kapsamında e, gazeteci e, Uğur Dündar'la birlikteyiz. Uğur Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
E, burada Avrupa'da olmak, e, buradaki toplumun içerisinde olmak size nasıl bir duygu kazandırdı?
Ben e, bin dokuz yüz yetmişli yılların başından itibaren Almanya'da zor şartlar altında çalışmaya gelen özellikle maden işçilerimizin e, sorunları e, ve uyum güçlükleriyle ilgili çeşitli haberler yaptım o yıllarda, belgeseller hazırladım ve ondan sonra da sürekli olarak benzer haberleri yapmak üzere buraya geldim. Şimdi e, öylesine gururla görüyoruz ki o büyük sıkıntılar yaşayan birinci kuşağın torunları, ikinci kuşağın çocukları Alman toplumunda başarılı bireyler olarak yerlerini almışlar ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu yurt dışı lobisini teşkil edebilecek her meslekten başarılı insanlar olmuşlar. Bu bana büyük bir gurur veriyor.
Yurt dışında e, Fenerbahçeliler Derneklerinin e, önemli hizmetleri var, e, daha doğrusu e, faaliyetleri var. Bunlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Özellikle Gelsenkirchen Fenerbahçeliler Derneği'nin e, Fenerbahçe Kulübü'ne e, taşıma e, ve e, e, koruma görevi üstlendiği bir e, durum var. Mesela Dortmund Fenerbahçeliler Derneği aktif, Köln Fenerbahçeliler Derneği aktif. Fenerbahçeliler Derneği hakkında ne söyleyeceksiniz e, Avrupa'da bulunan?
Tabii ben e, geçen hafta da Frankfurt'taydım. Orada da çok başarılı çalışmalar yapan Fenerbahçe Derneği var. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. Orada da imza günü yaptık, söyleşi yaptık. Onlar da çok sıcak ilgi gösterdiler. E, ama Gelsenkirchen e, Fenerbahçeliler Derneği zannediyorum ki Almanya'daki en büyük dernek olma özelliğini taşıyor ve başkanı Ercüment kardeşimizin ve yönetimindeki arkadaşlarla birlikte çok büyük gayretler sergiliyorlar. Yani yaptıkları işler e, hakikaten Fenerbahçelilik adına çok takdir edilecek e, başarılar. Örneğin işte ben, ben geldim buraya, söyleşi yaptım, imza günü düzenlediler. E, filmin galası var, başkanımız gelecek. Ondan sonra yepyeni bir lokal hazırlamışlar. Çok güzel olmuş lokalleri, onun açılışını gerçekleştirecekler. E, gerçekten de örnek alınacak çabalar bunlar. Ben emeği geçen e, herkese, başta başkanları, sevgili başkanları, Ercüment kardeşim olmak üzere tüm yönetici arkadaşlarını yürekten tebrik ediyorum.
Uğur Dündar bir yandan kitaplarını imzalarken bir yandan da sevenleriyle sohbet etti. Ayrıca sadece kitap değil forma imzalatmak isteyenler de oldu. Onları da kırmadı. Ancak bir hayranı çocukları için üzerinde Atatürk resmi olan bir formayı imzalatmak isteyince Dündar kusura bakmayın Atatürk resminin üzerine imza atamam diyerek Atatürk'e olan saygısını vurguladı.